Maçtan önce e, Bodrum'la ilgili e, düşüncelerimi paylaşmış, paylaşmıştım yayıncı kuruluşla. Bugün çok zor bir maç olacağını söylemiştim. Çünkü e, geçen hafta ligin en çok koşan takımıydı. E, genelleme yaptığınız zaman ve baktığınız zaman ligin en çok koşan, en çok mücadele eden ve e, en çok e, ikinci top alan, dönen top alan takımlarından biri. Hatta birincisi de diyebilirim. Yani dolayısıyla e, güçlü bir takıma, en azından fiziksel olarak güçlü bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorduk. E, oyuncularımı da e, bu yönde uyardım. E, çok iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum oyuncularımın. E, buna göre çalışmıştık. Evet, bir oyun planımız var. İlk yarı özellikle e, rakibi baskı altına aldık ve önemli pozisyonlar yakaladık. Belki final paslarında biraz daha dikkatli olsaydık e, maçı koparabilirdik. E, rakibin bazen e, tehlikeli sayılabilecek geçişleri oldu ama e, buna aslında hazırlanmıştık. E, çok da pozisyon vermedik. E, ama en nihayetinde e, maçı kazanamadık ve e, bir puan kazandık. Şöyle bir puan kazandık. E, kendi rakibimizle oynadık. E, puan farkını sabit tuttuk. E, bu yönden de e, bir puan e, azımsanacak bir puan değildi. O yüzden e, oyuncularımın mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, ya aslında oyunla alakalı fazla şey söylemek istemiyorum. Hep zorluk çektiğimiz üretme, üretmekte veya yeşermeye çalıştığımız ataklarda, yeşertmeye çalıştığımız ataklarda tercihsel seçenekler, farklı yerlere koşular bizim skor yapmamızı engelliyor. Bugün evet savunma olarak belki yine bir iyi durum göstergesi oldu. Gol yemedik deplasmanda. Antep deplasmanda bir puan almak evet baktığınızda bir tarafa koyulabilir bir durum ama benim skor yapmaya ihtiyacım var. Bu geçmiş maçlarda da karşımıza çıktı. Bu maçlarda da karşımıza çıktı. Şimdi transfer döneminde yapacağımız oyuncularla kaliteyi biraz daha yukarı çekerek umuyorum ki e, oyunumuzda zaten eksiğimiz yok mu? Evet, elbette ki var. Ama elimizdekilerle oyunu bir yere kadar çekmeye çalışıyoruz defansif anlamda. Ama hücumsal anlamda biraz daha beceri ve yetenek istiyor ne yazık ki. Biz mi defansa çekilmişiz?
Evet. Oyuncularınızın çok pozisyon geçirmelerine gerek yok.
Ya şimdi oyuncuların gol yememe isteği var. Bu bir gerçek ama bu defansa çekilmek değil. Biz tam tersine elimizdeki bütün ön elemanları, ön oyuncuları sokmaya çalıştık. Hani bizim kafamızda böyle bir şey yoktu. Bizim kafamızda tamamen kazanmak vardı. Ama oyuncuların maçı kaybetmeme psikolojisi ister istemez takım biraz geriye yasladığı doğrudur. Ama biz yapabildiğimiz tüm hücumsal hamleleri yaptık. Ama tribünden öyle gözüktüyse bir şey diyemem, saygı duyarım. Bodrum nasıl toparlayacak? Yani dört beş tane net transfer yapmamız lazım. Bu bir gerçek. İşte bugün Okita bir tanesiydi. Onu attık. Ama o da fiziksel olarak henüz hani daha ilk maçı ben altmış altmış beş dakika oynatmayı düşünüyordum. seksen seksen beş dakika oynadı. Ee, ama birkaç tane daha bireysel yetenekli, daha çok lige müsait oyuncuları bulabilirsek bence e, daha iyi puanlar toplayacağımızı düşünüyorum. Ama hani e, neden buradayızın sorusu aslında bunun karşılığı bir cevap. Ama elimizden gelen mücadele yapmaya devam edeceğiz.
Başka sorusu olan?
Kolay gelsin.